Şimdi dizi RTÜK'ten beş kez program durdurma cezası alıyor. Aslında program durdurma cezası alana kadar bu siyah beyazlığı arttıra arttıra geliyorlar. Ve o durdurma cezası, ki ona da gireriz, Nursema kadına şiddet vesaire hikayesinden dolayı alıyor. Dizinin reytingleri ondan sonra patlıyor. Daha da patlıyor. Çünkü bu dizi Cuma günü yayına girdi ve Yalı Çapkını'nın en zirve reyting aldığı dönemde Yalı Çapkını'nın karşısına girdi iki bin ikide. Şimdi bu aslında çok iddialı bir şey. Bu kadar başarılı bir iş var karşınızda ve siz Yalı Çapkını'nın karşısına gidiyorsunuz. Dizi rtük cezasını aldıktan sonra, aslında rtük cezasından önce Nursema'nın şiddet sahnesi ve ailesine karşı ya bütün gerçekleri ben size açıklıyorum, ben böyle böyle şiddete maruz kaldım dediği gün Yalı Çapkını'nı geçti.